Müslümanları camide, medresede, Kur'an kurslarında yatan, bir odaya çekilip zikir yapan, geri kafalı, yobaz, sadece tesbih çeken, teknolojiye uzak, tıbba yabancı, keşif ve bilime uzak duran, ilgilenmeyen ama kendi bilim adamları Galileo, Kopernik, Pasteur, Leonardo da Vinci, Newton, Einstein, Magellan vesaire Batılılar bütün icatlar ve keşifleri kendilerinin yaptığını hem yazılı hem sözlü propaganda ile 20. yüzyılda tüm dünyaya yutturdular. Peki öyle mi? Biruni, astroloji, fizik, kimya, Ali Kuşçu, matematik, Akşemseddin, tıp, biyoloji, Harezmi, matematik, Nasuruddin Tusi, astroloji, matematik, İbni Batuta, seyyah, Uluğ Bey, astroloji, gökbilim, Erzurumlu İbrahim Hakkı, matematik, geometri, astroloji, Piri Reis, coğrafyacı, denizci, Fergani, matematik, gökbilim, Bitruci, astroloji, kimya, fizik, Sabit bin Kurra, tıp ve mütercim vesaire vesaire. İnanın daha binlerce sayamadığımız bilim adamı. Kim bunlar ya? Bunlar Müslüman ilim ve bilim adamları.